Minecraft ancak dünya yüzen örslerden yapılmış ve her an düşebilirler. Amacım bir elmas bulmak ama bekle. Bir creeper. Kaç. Tüm dünyayı yok etmeye mi niyetlisin? Bu şey burada nasıl ortaya çıktı? Al bakalım. Vay, bu çok yakındı. Bak, bir köy var. Belki evlerden birinin sandığında bir elmas vardır. Hadi kontrol edelim. Hayır, hiçbir şey yok. Sadece obsidyen ve bir çakmak. Son zamanlarda çok şanssızım. Belki bu diğer sandıkta faydalı bir şey vardır. Bir bakayım. Amey, Satso. Vay, altın. Bekle. Aklıma bir fikir geldi. Bir nether portalı inşa edebilirim ve piglinlerle ticaret yapabilirim. Şimdi sadece iyi bir yer bulmam lazım ve ona dokunma. Neyse ki golem bu dünyayı kurtardı. Aa bak, bir sniffer. Çok sevimli değil mi? Ne? Bu nasıl mümkün olabilir? Az önce örsü emdi. Hızla güvenli bir yer bulmam lazım. Bu örsler tam arkamdan düşüyor. Düşeceğimi sanıyorum. Bir ev var. Başarabilirim, başarabilirim. Başardım. Az kalsın düşüyordum. Sadece bu evin çatısına ulaşmam gerekiyor. Ve bak, küçük bir kedi. Ama neden bu kadar üzgün görünüyor?
Ellerim yok. Bu yüzden küçük parmağımla beğen butonuna basamıyorum.
Zavallı şey. Tamam, şimdi kenara çekilin. Bu portalı inşa etmem gerekiyor. Ve umarım biyografi bağlantımdan Nether'de bazı nadir haritalar vardır. O iskelet nereden geldi? Sanırım bir şans daha denemem gerekecek.